Doğrusu en basiti zehir olurdu. Kakaonuzu buyurun.
Eğer sizce bir sakıncası yoksa sizin fincanınızdan içmek isterim.
Ah, rica ederim. Buyurun.
Sizi dinliyorum Bay Poirot.
Biraz geriye dönelim istiyorum. Bayan Etherington'u kocası aleyhine kışkırttığınız günlere.
Çok ilginç doğrusu.
Daha ilgincini söyleyeyim. Ben de Freda Clay ile birlikte çekilmiş bir fotoğrafım var. Şu teyzesine aşırı doz morfin vermeye razı ettiğin genç kızla hani.
İleri gidiyorsun Poirot.
Otur yerine Norton. Elimden zamansız bir kaza çıkabilir şu tabancayla.
Benden ne istiyorsunuz?
Son perdeye geldik Norton. Son perdeye geldik. Perde ininceye kadar beni dinleyeceksin.
Ama neden?
Ha çünkü ben oyunu kurallarına göre sportmence oynamak isterim. Ha, gelelim Edward Riggs'e. O yazı Riggs'lerin köyünde geçirdim ve zavallı adamı karısının kendisini Ben Craig ile aldattığına inandırdım. Riggs, Ben Craig'i öldürdü. Yine aynı yöntemle Bayan Bradley'e kocasını zehirlettin. Kadın kocasının kendisini bir genç kızla aldattığına inanmıştı çünkü.
Elinde hiçbir kanıt yok.
Ha işte bu yüzden seni ben öldüreceğim. Ama önce anlatacaklarımı sonuna kadar dinleyeceksin. Margaret Litchfield'i hatırlıyor musun? Seninle konuşurken kardeşlerini müebbet hapisten kurtaracak bir kahraman gibi görüyordu kendini. Bu yüzden otorite düşkünü babasını öldürdü. Sen bir psikopat ve mükemmel bir katilsin Norton.
Görüyorum ki beni adım adım izlemişsin Poirot. Peşimden koşarken hayli yorulmuşsun üstelik. Artık yürümekten bile acizsin.
Ay evet, yorulduğum doğru. Ve işte sonunda Sittles'ta yetiştim sana. <clears throat> Yalnızca kalbinden rahatsızım Norton. Gördüğün gibi yürüyebiliyorum. Bütün bu hazırlıklar senin içindi aslında. Eski uşağım George'u bile yanıma almadım. Çünkü ayaklarımın çok sağlam olduğunu iyi bilir o. Hiç kimse, hatta Hastings bile senin için planladıklarımı bilmiyor. Seni öldüreceğim Norton.
Bunu yapamazsın.
Otur yerine. Sittles'ta yaptıklarını da biliyorum. George'u tele etkiledin. Adam karısının baskılarından kurtulmak için az kaldı kadını öldürüyordu. Barbara Franklin'in Sir William'a aşık olduğunu benim gibi sen de fark etmiştin. Sir William ile hemşire Craven'ın flört ettiklerine Barbara'yı inandırdın. Ve zavallı kadın sevdiği adamla aralarında bir engel olarak gördüğü kocasını öldürmeyi planladı.
Eğer o kahve partisinin verildiği akşam Hastings yanlışlıkla fincanların yerini değiştirmeseydi John Franklin zehirlenecekti. Ve herkes doktorun kalabar fasulyesi zehirini kendi üzerinde denediğini düşünecekti. Bu fikri de Barbara'ya veren sendin. Sen iblisin ta kendisisin Norton.
Hiçbirini kanıtlayamazsın. Hiçbirini.
Az önce kurnazlık ettiğini düşünüp benim fincanımdan içmek istedin. Senin için hazırladığım uyku ilacı benim fincanımda hazır bekliyordu. Az sonra uyuyacaksın. Sonra seni benim tekerlekli sandalyeme koyup odana götüreceğim. Tabii herkes uyuduktan sonra. Uzak bir ihtimalde olsa gören olabilir diye senin röpteşambırını giyip senin gibi topallayacağım. Ve senin saçlarına benzeyen şu peruğu takacağım. Bir süre önce senin anahtarının bir de eşini yaptırdım Norton.
Ve sonra beni vuracaksın, öyle mi?
Evet, ama herkes senin intihar ettiğini sanacak. Çünkü kapın kilitli ve anahtarın cebinde olacak. Ya işte hepsi bu kadar.
Bütün bunları neden anlattın bana?
Dedim ya, ben oyunu kurallarına göre oynamayı severim. Artık söyleyecek başka bir şey kalmadı Hastings. Bu mektubu okuduktan sonra git Elizabeth Cole'u, yani Elizabeth Litchfield'ı bul. Bu mektubu ona da oku. Kendisine az kalsın ben de ablam Margaret gibi Norton'a kanacaktım de. Ona ablasının benim gibi bir dostu olmadığı için üzüldüğünü söyle. Allah'a ısmarladık sevgili dostum. Kalp ilaçlarımı yatağımın yanından uzaklaştırdım. Kendimi Tanrı'nın ellerine bırakmayı tercih ediyorum. Belki beni cezalandıracak, belki ödüllendirecek. Ama bunun bir an önce olmasını diliyorum.
Agatha Christie'nin yazdığı, Mehmet Dinçer'in radyoya uyguladığı Ve Perde İndi adlı oyunumuzu dinlediniz. Radyo tiyatrosu sona erdi.